Herkese.
Tamam.
Hayır, herkese göster. Hayır.
Evet, devam et.
Sonra? Hadi yapsana sihirini.
Bir, iki, üç, başla.
Oğlum öyle değil. Benim anlattığım gibi anlatsana. Demir gibi sopa kırılmıyor. Sandık var böyle herkese deliği göster.
Sandık var.
Heh.
Bu soba kırılmaz. Çok tatil. Bakın.
Herkese böyle deliği de göster ki herkes görsün.
Hı.
Sonra?
İşte bakın. Bu kadar elimde var. Tıt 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 tıt.
Sonra sihirli kelimeyi mi söylüyor?
Sonra ne oluyor? Sihirli kelime ne? Hokus pokus.
Sim. Fokus, fokus. Ada, bakaba.
Abrakadabra.
Fokus, fokus. Ada, bakaba, fokus.
Geldi.
Fokus.
E nasıl oluyor?